Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bu oyunu oynuyoruz. İsmini unuttum. Bu oyunun so- sonunda derim videonun. E, işte bu oyunu oynayacağız. E, bu oyun böyle güzel bir oyun. on beş dakika kurdum arkadaşlar. Bakalım on beş dakikada ne yapabileceğiz? Nasıl dayanabileceğiz? Ne kadar puan alabileceğiz? Şu an o, o da iyi vurdu ama ben alıyorum. Arkadaşlar oyunu bayağı bir oldu. Bir yıldır falan, bir, bir buçuk yıldır bayağı bende yani duruyor. Yani iyi oynuyorum bayağı. Ay vuramadım bu arada. Tamam, gene de biliyoruz yani. Taktik falan var. Arkadaşlar arada bir boş haritalar çıkacak. Çünkü ben onları yanlışlıkla yaptım. Bir ilk oyunu yüklediğim zamanlar harita kurma var oyunda. Siz de severseniz harita kurarız. Bir sürü şey yapabiliriz yani sizinle. Daha oyunlar bulmaya çalışıyorum. Oyunlar biraz bulmaya da çalışıyorum. Ama iki aldık. beş. beş. Ya böyle gördüğünüz gibi boş haritalar çıkıyor. İşte bu boş haritalarda öyle yanlışlıkla Allah arkadaşlar. Bak bak ne kim aldı? Ben aldım, tamam. Ha, bu da benim yaptığım harita. Durun size tanıtayım, durun. Bakın. Şöyle de gidiyorsun. Böyle şeyler yaptı. Bak buradan geçebiliyorsun. Hem de üstten de geçiyorsun. Geliyorum, geçiyorsun ama bura küçülecek. Evet arkadaşlar işte böyle bu kadar. Yani başka bir şey yok çok. Tamam, şimdi adamın üstü. Lan orada orada. Gel buraya. Ya bu arada zaman da bayağı bir geçti. Gel bu- buraya. Nerede bu? Ha, orada. Şimdi seni yakaladım. Gel bakayım buraya sen. Uhu. Bu arada ben rekor kıramayacağım çünkü çok oyalandım. Oo, atamadım. Tamam hadi hadi çık çık. Tamam. Çok oyalandık ha. Uf, son anda aldım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar vallahi iyi gidiyoruz. Ee, aynı oyun ah be, nasıl abi ya. İyi vurdum. İyi hadi. Of abi yapıyorum ben bu işi.
Nasıl alıyor? Nasıl alıyor? Gel bakalım. Al bakalım, bu sana hediye. Of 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 of. Tamam. İnşallah rekor elli geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah geçeriz. Nasıl abi? Tek atıyor bildiğin. Of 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 of, yaklaşamıyorum. Lan ne oluyor? Bir dakika. Ya kıpırdayamıyorum ya. Tamam gel şimdi. Vere vere ancak gitar verir zaten. Şuna bak. Adamınkine benimkine. Şuna. Canını azaltamıyor lan. La kalkan kalkan. Heh, tamam. Hadi oğlum, canı gitmiyor bunun. La bu ne? Canı gitmiyor bunun. Ya bırak ya, vallahi canı gitmiyor. Biz rekor falan geçemeyiz. Gel lan buraya. Heh, gel. Heh, ne oldu? Heh, kafana vururum öyle. İnşallah güzel bir şekilde elimizi kaparız. Tamam, vurdum. Hadi gel buraya lan. Of of of, yapıyorum ben bu işi. Aha şimdi sen bittin. Ne? Ne? Nasıl lan? Lan tek yemesi lazımdı. Tamam. Bu arada biz orada çok oyalandım benim haritamda ya vallahi biz yapamayacağız. elliyi geçse yeter bana. Benim rekorum on beş dakika tutmuştum bir keresinde. yetmiş beş miydi neydi işte öyle bir şeydi. yetmiş iki miydi neydi? Onun arası bir şeydi. İnşallah gene öyle öyle yaparız bir şeyler. Tamam. Tamam. Güzel gidiyoruz. otuz olayım da bir. Nerede lan? Kendi kendine attı artık. Yani benden usandı. Dedi ki yeter başka. Ve o aldı. Nasıl o aldı? Gene bura. Lan nasıl? Ya o tek atıyor ya. Direkt tek atıyor ya. Gel buraya sen.
Tamam. Ah. Duramıyorum. İyi kaçıyor. Oo, tekrar. Lan. Nasıl o? Bir dakika la. Anlamadım. Oh, oh baby. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ee, sen bana kalkanım var oğlum benim. Sen ne sandın? Hadi ayağım kaydı. Heh, tamam. Var yok abi, bitti. Ha, bitmedi. Hadi be, bir elli yapsak yeter. Diye abi tutturam, hadi hadi bir tane kafasına. Lan hayır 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 hayır. Ama lan bir dakika, ne oldu? He, bu Ay, nasıl lan? Vallahi bu ayakkabı beni kurtardı ha. Hadi ben, oh be, ben almışım. Bu arada çok oyalandık. Ayağa kayıyor. Muz attım ona. Evet, tekrardan söyleyeyim, biz maalesef arkadaşlar. Bura dikenli değil miydi arkadaşlar? Siz biliyor musunuz bu oyun? Bura dikenli değil miydi? Hadi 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 hadi. Lan hayır, ne yapıyorsun, bu ne? Hoy. Ee, ne oldu? Ee, böyle kalırsın. En sevmediğim silahlardan biri. Hadi gel buraya. Ee, tamam. Ha, bir on on tane daha. Tamam. Bu da tamam. Muzcu silahımla seni vuracağım. O da iyi vurdu. Hadi bakalım, al sen şunu. Hadi al sen şunu, bugün evine erken git. Ah, ben bu sefer oyalanmayacağım direkt. Abi nasıl? Tamam hadi hadi hadi. O arada kafasına vurdum ha, evet. Belli zaten.
Hadi. Oo, hadi. Ya abi. Canı yok ya. Nasıl tek atıyor bana bu ya? Hadi sen ona çarp. He. Ne oldu? Öyle kalırsın. Al sen de şunu. Ee, bugün evine erken git. Al şunu. Al şunu, bugün evine erken git bak. Hadi be, elli ol. Hadi hadi lan. Lan oğlum sık. Sıkmıyor. Allah sen şu. Oo, bu sana oldu ama olmadı. Kim aldı? Kim aldı? Ben de alırım var ya. O benim kafam. Lan nasıl tek atıyor? Arkadaşlar bildiğin nasıl tek atıyor lan? Bir tane vurdum. Bir tane silahına vurdum. Ah be, kaçırdım. Hadi. Oo, olmadı. Abi nasıl olmadı? Vuruş yapayım, vuruş yap. Vuruş yap, vuruş yap. Hadi, hadi lan. Ben aldım, ben. Oh be, ben.